Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Play Store'dan oyun bakacağız arkadaşlar. Tavsiyeleriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Çünkü güzel bir oyuna ihtiyacım var arkadaşlar. Tablette hiç güzel oyun yok. Oyun bir şey yazmıyor ama aratalım öylesine arkadaşlar bir. Ya da yaratıcı bir şey bulmalıyız. Buldum. Oyun. Arkadaşlar. Videom bu sefer çok da olmayacak çünkü internetimiz yavaş arkadaşlar. O yüzden pek ya da evet arkadaşlar sürmeyecek. Bir oyun bulup da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü insanları çok fazla bekletmeyeyim diye falan filan işte belki yani bilmiyorum işte. Evet arkadaşlar, internetimiz çok kötü, üzgünüm, oyun bakamadık arkadaşlar. ZG'yi tanıtacağım demiştim arkadaşlar. Önceki videolarımda ve şimdi tanıtıyorum arkadaşlar. ZG böyle internet, resimler falan filan çıkartıyor. Müzik yükleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada çok güzel resimler var bir kere. Arkadaşlar çok güzel Pikachu. Deadpool. Bir daha Pikachu.
Ben de çektim. Burada.
Fatih görmelisin. Nereye boşver. Boşver.
Söyle abi.
Evet arkadaşlar, geri döndük videomuza. Uy, burada Galatasaray var. Galatasaraylı olanlar için bir sorun yok da yani. Evet, burada çok güzel bir araba var arkadaşlar. Ay, ben marshmallowları çok severim. Ve burada da marshmallow var arkadaşlar. Oo, Ferrari. Oo. Şu şey yani neydi? Mortal Kombat'taki bir dövüşçüydü bunlar da, neydi lan? Unuttum arkadaşlar onu. Geçelim. Aa, şu an korku filmlerindeki adam çıktı yine.
Hangisi?
Gel gör.
Gel gör.
Eylül sen neden geliyorsun? İşte.
Çığlık bence o kadar da korkunç değil lan.
Bence de. Değil mi Harley Quinn'e benziyor.
Of, Deadpool çok havalı gözüküyor abi. Hemen popülere girelim arkadaşlar.
Evet. Evet tamam değil mi?
No items diyor arkadaşlar. Kategoriler ne yazalım? Spor yapalım arkadaşlar.
Oha 3'te Happy Wheels. Abi izleyeceğim. Neden neden?
Evet arkadaşlar, bunu bundan sonra tüm videolarımda söyleyeceğim. Arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın bana. Abone olmayı da unutmayın. Arkadaşımın kanalına bakabilirsiniz. Adı Mavi Kazma arkadaşlar. Ronaldo'nun tipini görmelisiniz. <laughs> Bir daha hayat boyu görülmeyecek bir tip.
Öde 3'te Happy Wheels.
Fatih gel bak.
Abi 3'te Happy Wheels.
Fatih balkonda. Arkadaşlar, Ronaldo'nun tipi hayat boyu görülmeyecek bir sevinç.
Adam sevinmiş işte, ne yapsın?
Yani abi dünyanın en iyi futbolcusu.
Koskoca Euro 2016 yani.
Yani.
Uğraşmış uğraşmış.
Yani bir sürü de gol attı abi. Yani. Abi ama bu Euro 2016 değil.
Abartma. Hayır, Euro 2016. Euro 2016 kupası o. Abi gördün mü?
Tamam.
Çok güzel değil mi? Bence de.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmeyeyim ya. Bitireyim arkadaşlar. Video burada bitti. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.